Yüzlerce, binlerce insan pazar kurulduğu gün e, alışveriş için geliyorlar ve dolayısıyla burada bir kayma yaşanması durumunda bu insanların hem pazarcıların hem de alışverişe gelen yurttaşlarımızın can güvenliği tehlikeye girer.
İzmir Gaziemir'deki pazar yerinde geçen yıl heyelan meydana gelmişti. Sonrasında ise bölgede gerekli önlemler alınmadı. Pazar esnafının da pazara giden vatandaşın da can güvenliği yok.
Çok basit, istinat duvarı yapacaksınız. Evet. Yani bu kaymayı engellemek için istinat duvarı yapacaksınız. Böylece insanların can güvenliğini sağlamış olursunuz.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer şu anda bulunduğumuz Aktepe Mahallesi'nde bu noktada kapalı bir pazar yeri yapılacağını söyledi beş yıl önce. Fakat geçen beş yıl içerisinde sadece derme çatma bir pazar yeri yapıldı. Pazar yerinin bir bölümünde ise önlem alınmadığı için, güvenlik için istinat duvarı yapılmadığı için işte görmüş olduğunuz gibi toprak kayması meydana geldi.
Gerekli tedbirler alınmadığı için pazar yerinin e, belli bir bölümü heyelan neticesinde aşağı doğru kaydı. E, burada insanların gerçekten can pazarı yaşadığını düşünüyoruz. Zaten e, şu anda yarınki pazar için tezgahların kurulduğu noktaya bakarsanız hı hı. şeye çok yakın, kayma bölgesine çok yakın. E, bizim biliyorsunuz e, AK Parti hükümetinin ve AK Partili belediyelerin e, her zaman odağında insan olmuştur. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Bu ta Şeyh Edebali'den beri bugüne kadar böyle görüldü, böyle bakıldı ama mu- maalesef Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi'nin bu konudaki bakış açısında sıkıntı var.
AK Parti Gaziemir Belediye Meclis Üyesi Uğur İnan Atmaca, Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in kapalı pazar yeri vaadinde bulunduğunu hatırlattı.
Bu pazar yeriyle ilgili Tunç Soyer'in iki bin on dokuz öncesinde kapalı pazar yeri sözü vardı. Biz bununla ilgili yazılı önerge verdik. Burada hem kapalı pazar yeri hem otopark hem de bölge halkının ihtiyaçlarına cevap verecek cemevi ve kültür merkezi yapılsın diye bir önergemiz vardı. Maalesef Cumhuriyet Halk Partili belediye ve meclis üyeleri bunu kabul etmediler ve şu anda da derme çatma yapılan pazar yeri sebebiyle de ve alınmayan tedbirler neticesinde de insanların can güvenliğini tehlikeye atıyorlar.